Hakikatin acımasız arayanlar için, açıklamalarda değil, kalıcı soruşturmada teselli bulanlar, alınan bilgeliği sorgulamaya ve inanç ve akıl labirentiyle kendi derslerini çizmeye cesaret eden sessiz isyancılara, bu çalışma sizin için, ilahi olan veya nihai gerçekliğe en derin saygının kör bağlılıkta bulunmadığını, ancak bu netlik rahatsız edici gerçekleri ortaya çıkarsa veya bildiğimizi düşündüğümüzün radikal bir şekilde yeniden şekillendirilmesini talep etse bile, netlik arayışında bulunduğunu anlayan sizin içindir. Entelektüel yolculuklarınız her zaman verimli olsun ve ruhlarınız dogma tarafından zorlanmamış olsun. Dini düşüncenin entelektüel manzarası genellikle, miras alınan dogmanın rahatlığı ile zorlayıcı akıl çağrısı arasında gelenek ve soruşturma arasında güçlü bir gerilim ile karakterizedir. Bu kitap, her ikisi için de derin bir takdirden doğar ve ikincisiyle etkileşimin birincisini terk etmeyi gerektirmediği, daha ziyade binlerce yıldır insanlığı meşgul eden nihai soruların daha derin ve incelemesine yol açabileceğine dair bir inanç, adı genellikle tartışma ve entelektüel meydan okuma uyandıran bir figür olan Baruch Spinoza, bu devam eden diyalogda çok önemli bir bağlantı olarak duruyor. Radikal ama titizlikle mantıklı, dini kavramların, özellikle Yahudi Hristiyan gelenekleri bağlamında yeniden yorumlanması, dini inancın temellerini görmek için güçlü bir lens sunuyor. Bu keşif, din, felsefe ve tarih hakkında entelektüel bir meraka sahip olan ve eleştirel ve rasyonel olarak fikirlerle etkileşime geçmekten korkmayan okuyucular için tasarlanmıştır. Geleneksel yorumları sorgulayan, dini doktrinlerin tarihsel ve felsefi temelleri hakkında daha derin bir anlayış arayan veya sadece karmaşık kavramlarla net ve erişilebilir bir şekilde boğuşmak isteyenler içindir. Spinoza'nın inançları ortadan kaldırmak amacıyla değil, onunla daha sağlam ve entelektüel olarak dürüst bir katılım sağlamak amacıyla temel dini dogma eleştirilerini açan bir yolculuğa çıkacağız. Enkarnasyon, diriliş, orijinal günah, üçlü birlik ve mucizeler hakkındaki görüşlerini inceleyerek, titiz bir felsefi yaklaşımın dini düşünce anlayışımızı nasıl zorlayabileceğini ve belki de şaşırtıcı bir şekilde zenginleştirmeyi amaçlıyoruz. Amaç, inanç ve aklın düşmanların değil, gerçeğin peşinde olan ortaklar olduğu entelektüel dürüstlük ruhunu teşvik etmektir. Dini ve felsefi tarihin büyük gobleninde, birkaç iplik, Baruch Spinoza tarafından dokunanlar kadar kışkırtıcı ve kalıcı bir şekilde önemlidir. Onun entelektüel yolculuğu, Amsterdam'ın Sefarad Yahudi topluluğunun canlı ama katı sınırları içinde başlayan ve ostrakizasyon, felsefi bir sistemde olsa derin bir şekilde doruğa ulaşan, inancı akıl yürütmeyen bir bağlılıkla uzlaştırmak için tekil bir girişimi temsil ediyor. Bu kitap, Spinoza'nın devrimci projesinin kalbini araştırarak, geleneksel dini dogmaların sistematik eleştirisini ve ilahi olanın temelde rasyonel bir anlayışını ve insanlıkla ilişkisini önerdiğini araştırıyor.
Bu çalışmanın hedef kitlesi, eleştirel düşünmede memnuniyet ve karmaşık konulara, özellikle de din ve felsefe ile ilgili olarak mantıklı bir yaklaşım bulan entelektüel olarak meraklı bireydir. İster teoloji ya da felsefe öğrencisi, İster varoluşsal sorularla birlikte eğitimli bir meslekten olmayan ya da dini düşünceyi şekillendiren tarihsel güçleri anlamak isteyen biri olun. Bu sayfalarda Spinoza'nın zorlu fikirlerinin titiz ama erişilebilir bir incelemesini bulacaksınız. Dini inancın basit bir şekilde reddedilmesini sunmak için değil, daha ziyade daha derin, daha eleştirel ve nihayetinde daha ödüllendirici bir katılımı teşvik etmek için. Spinoza'nın felsefesi, doktrinlerin nasıl olduğunu anlamak için güçlü bir çerçeve sağlar. Genellikle inançla kabul edilir, mutlaka nihilizme yol açmadan, daha ziyade kutsalın potansiyel olarak daha derin ve içkin bir anlayışına yönelik entelektüel incelemeye tabi tutulabilir. Keşifimiz Spinoza'nın erken yaşamı, entelektüel gelişimi ve aforozuna yol açan toplumsal bağlamda ilerleyecek. Daha sonra beş merkezi dogma eleştirilerini titizlikle inceleyeceğiz: enkarnasyon, bedenin dirilişi, orijinal günah, üçlü ve mucizeler, felsefi taahhütlerinin, özellikle Tanrı kavramını doğa ile özdeş olarak, Deus sive Natura nasıl analize edeceğiz? Ayrıca, kutsal yazılar, kehanet ve batıl inancın doğası hakkındaki görüşlerini de ele alacağız. Gerçek dindarlığın Tanrı'nın entelektüel sevgisinde bu anlayış sevgisi olan iddiasını vurgulayacağız. Son olarak, çalışmasının kalıcı mirasını, aydınlanma üzerindeki etkisini ve miras alınan dogma ve tartışmasız otoriteyle şekillenen bir dünyada inanç, akıl ve çok yıllık insanın anlam ve hakikat arayışa yönelik çağdaş tartışmalarla ilgili sürekli ilgisini inceleyeceğiz. 1. Spinoza'nın felsefi varlık, akılcı bir inanç kurmak. 17. yüzyıl Amsterdam, entelektüel fermantasyonun bir potasıydı. Avrupa'nın dört bir yanından insanları çeken bir ticaret merkezi ve fikirler. Bu dinamik ortamda, Sefarad Yahudi cemaati, diasporada esnekliğin ve geleneğin korunmasının bir kanıtı gelişti. 1632'de Baruch Spinoza doğdu, Batı düşüncesinin manzarasını özellikle din ile ilgili olarak derinden yeniden şekillendirmeye yönelik bir figür doğdu. Erken yaşamı, Yahudi bursu, eğitim ve Amsterdam'ın Portekiz sinagogunun ortak yaşamının zengin goblenine batmıştı. Bu pasif bir yetiştirme değildi. Entelektüel titizlik ve metinlerle derin bir katılım gerektiren bir geleneğe daldırıldı. Spinoza'nın örgün eğitimi kapsamlıydı. İbranice İncil, Talmud ve yüzyıllar boyunca titizlikle derlenmiş olan Haham edebiyatının geniş bedenine dayanıyordu. İlk öğretmenleri, sadece kutsal metinleri değil, aynı zamanda uzun süredir animasyonlu Yahudi düşüncesi olan felsefi ve teolojik tartışmaları da veren erkeklerdi. Argümanları incelemeyi, kasaplara katılmayı ve topluluğunun kimliğinin temelini oluşturan ilahi hukuk ve kehanetin karmaşık yorumlarıyla uğraşmayı öğrendi. Bu titiz eğitim ona, daha Sonra onu içeriden yapı sökümünü sağlayacak bir ustalık olan bir Yahudi geleneği komutanı sağladı. Kabalistik mistisizme erken maruz kalması, karmaşık sembolizmleri ve ezoterik yorumlar yoluyla ilahi olanı anlamaya çalışmaları ile, muhtemelen mistik metodolojilerinden farklı olacağı halde, daha sonraki keşifleri için Tanrı ve gerçekliğe verimli bir zemin sağladı. 17. yüzyıl Amsterdam'ın entelektüel ortamı sadece Yahudi sakinleri tarafından tanımlanmadı. Şehir, kıtanın tüm köşelerinden akademisyenler, bilim adamları ve filozoflar için bir mıknatıstı, zulümden kaçıyor veya şehrin göreceli entelektüel özgürlüğü tarafından çizildi. Fikirlerin bu çapraz tozlaşması, Spinoza'nın gençliğinde bile geleneksel dini ortodoksilere meydan okuyan düşünce akımlarına maruz kaldığı anlamına geliyordu. Rönesans zaten klasik felsefeye olan ilgiyi ateşlemişti ve bilimsel devrim, Galileo ve Kepler gibi figürlerin ilahi kapris yerine matematik yasaları tarafından yönetilen bir evreni ortaya çıkarmaya başlamasıyla ivme kazanıyordu. Descartes gibi düşünürler, akıl ve sistematik şüphe vurgusuyla entelektüel iklimi derinden etkiliyorlardı. Bu gelişen bilimsel ve felsefi soruşturmalar, dünyayı anlamanın alternatif yollarını sundu. İlahi müdahaleye veya vahiye dayanmayan yollar. Geleneksel anlamda. Bu entelektüel fermantasyon içinde Spinoza'nın kendi eleştirel ruhu kök salmaya başladı. Alınan doktrinleri sorgulamadan kabul etmekten memnun değildi. Erken eğitimi onu analiz etmek, soruşturmak ve mantıklı tutarlılık aramak için araçlarla donatılmıştı. Maimonides, Gersonides ve Crescas'ın eserleriyle etkileşime girerek Yahudi felsefesine daha derinlemesine girerken, inancı akılla uzlaştırmak, felsefi sorgulama yoluyla Tanrı'yı ve evreni anlamak için sofistike girişimlerle karşılaştı. Bununla birlikte kendi rasyonel fakülteleri onu kutsal yazılar ve gelenekin yerleşik yorumlarından ayrılan sonuçlara götürdüğü için, kendisini ortak ve haham yetkilileriyle giderek daha fazla buldu. Sefardik topluluk, birçok açıdan açık ve entelektüel olarak canlı olsa da, Halaka'ya, Yahudi hukuku ve geleneksel inançlara sıkı bir bağlılığı sürdürdü. Saygın hahamlardan ve topluluk yaşlılarından oluşan liderlik önemli bir şekilde sallandı ve kabul edilen normlardan herhangi bir sapma endişeyle ve eğer kalıcı olarak kınama ile karşılandı. Spinoza'nın entelektüel yörüngesi onu kabul edilebilir söylem sınırlarının dışına yerleştirmeye başladı. Belirli kutsal yorumları sorgulanması, dini metinlerin gerçek ilahi açıklamalardan ziyade insanlık tarihi ve hayal gücü olduğu konusunda artan inancı ve alışılmadık felsefi eğilimleri muhtemelen otorite pozisyonlarındakiler için belirginleşti. Topluluk, anlaşılır bir şekilde, tutarlılığını sürdürmeye ve üyelerini tehlikeli heterodoks olarak algıladıklarından korumaya çalıştı.
Uygunluk baskısı muazzamdı. Dini ve sosyal yaşam derinden iç içe geçti ve aforoz sadece manevi değil, aynı zamanda derin sosyal ve ekonomik sonuçları da taşıdı. Topluluktan dışlanmış olmak, aile, arkadaşlar ve iş ilişkilerinden kesilmek anlamına geliyordu. Sıkı bir örgü toplumda ciddi bir sosyal ölüm biçimiydi. Ancak Spinoza, kendini entelektüel dürüstlüğün ve onun derinden felsefi mahkumiyetlerinin onu bu baskıya direnmeye zorladığı bir konumda buldu. Yolculuğu, entelektüel sürgünden biri haline geliyordu, onu ortak kıvrımdan uzaklaştıracak bir yol ve yalnız ama derinden etkili, felsefi bir varlığa doğru yol açacak bir yol. Büyüyen heterodoksisi, mirasının aniden reddedilmesi değil, zamanının metinleri ve fikirleriyle titiz entelektüel katılımıyla teşvik edilen kademeli bir düşünce evrimiydi. Talmudici eğitimi yoluyla honladığı kritik araçlar şimdi inancının temellerinin yeniden değerlendirilmesine yöneliyordu. Çok dini söylemde yaygın olan Tanrı'nın antropomorfik tasvirlerini, mucizelerin gerçek yorumunu ve topluluğu tarafından anlaşıldığı gibi ritüel ve hukukun etkinliğini sorgulamaya başladı. Bunlar küçük tartışmalar değil, dini yaşamı ve otoriteyi sürdüren temel ilkelerde temel zorluklardı. Topluluktan resmi ayrılması için katalizör, 1656'da Amsterdam'daki Portekiz Sinagogu tarafından kendisine verilen aforoz, Herem'de ortaya konan kesin suçlamalar, haham yetkililerinin öğretileri ve inançları hakkındaki derin kaygılarını yansıtan tarihsel bir kayıt meselesidir. Belirli detaylar akademisyenler tarafından tartışılmaya devam etse de, Spinoza'nın felsefi soruşturmalarının, yerleşik Yahudilik doktrinleriyle uzlaşılamayan bir noktaya geldikleri açıktır. Herem sadece dini bir açıklama değildi, kamusal bağların kopması, kimsenin onunla konuşmasını yasaklayan, ona yaklaşmasını veya onunla kalmasını yasaklayan ve yasada yazılmış tüm lanetlerle Tanrı tarafından lanetlenmesini kınamaktı. Bu, topluluğun görüşlerini izole etme ve kınama niyetinin güçlü bir beyanıydı. Afetleşme kesin bir mola verdi ve Spinoza'yı hemen kucaklamasının dışındaki bir hayata zorladı. Toplum, yine de ilahi olanı anlama taahhüdünü ya da geleneğini destekleyen etik zorunluluklara derin saygısını söndürmedi. Bunun yerine, onu toplumsal dogmanın kısıtlamaları olmadan felsefi arayışını sürdürebileceği entelektüel bir bağımsızlık yoluna itti. Hayatının bu dönemi, Amsterdam'daki eğitiminden aforozuna ve müteakip kalkışına kadar, rasyonel inancının sahte olduğu potasıydı. Gezindiği entelektüel ve manevi baskılar, aldığı titiz eğitim ve daha geniş felsefi ve bilimsel akımlarla karşılaşma, Tanrı, kutsal yazılar ve dini gerçeğin doğası üzerine radikal olarak yeni bir bakış açısı sunacak bir düşünürü şekillendirmek için birleşti. Bu nedenle erken yaşamı sadece biyografik geçmiş değildir. Felsefi projesinin radikal doğasını ve inanç ve akıl söylemi üzerindeki kalıcı etkisini anlamak için temel bağlamdır.
Amsterdam Sefardik topluluğunda aldığı titiz eğitim genç Spinoza, daha sonraki felsefi çalışmaları için silinmez bir temel oluşturdu. Bu sıradan bir eğitim değildi. Entelektüel tartışma, metinsel tefsir ve ilahi hukuk ve kehanetin karmaşıklıkları ile derin bir katılım gösteren bir geleneğe daldırıldı. İlk yılları İbranice diline hakim olmak, Tevrat, peygamberler ve yazıların inceliklerine girerek ve Talmud'u ve sonraki yorumlarını oluşturan hacimli yorumlar ve yasal tartışmalarla güreşmek için harcandı. Bu eğitim sadece akademik değildi. Bireyi, geleneklerini anlayabilen ve destekleyebilen, topluluğun dindar ve bilgili bir üyesine dönüştürmeyi amaçlamıştır. Mantıksal kesinti, emsal ve nüanslı yorumlamaya vurgu yaparak, Spinoza'nın analitik becerilerini olağanüstü bir dereceye kadar göstererek Talmudik argümantasyonun karmaşıklıklarında gezinmek için gerekli olan entelektüel disiplin, argümanları incelemeyi, mantıksal yanlışları tanımlamayı ve kritik bakışlarını dini inancın temelleri üzerine çevirdiğinde paha biçilmez olduğunu kanıtlayacak konumların, becerilerin savunmalarını inşa etmeyi öğrendi. Kesinlikle dini müfredatın ötesinde, 17. yüzyıl Amsterdam'ın entelektüel atmosferi, bilimsel devrimin gelişen fikirleri ve klasik felsefenin yeniden keşfedilmesiyle yaşıyordu. Amsterdam, büyük bir ticaret merkezi olarak, kozmopolit bir şehirdi, çeşitli kültürler ve fikirler için bir buluşma noktasıydı. Avrupa'nın dört bir yanından gelen akademisyenler ve düşünürler burada birleşti. Onlarla birlikte astronomi, fizik ve matematik alanında yeni keşifler ve Francis Bacon, René Descartes ve Thomas Hobbes gibi figürlerin felsefi soruşturmaları getirdi. Spinoza'nın örgün eğitimi Yahudi bursuna dayanırken, dönemin yaygın entelektüel akımları kaçınılmaz olarak bilincine sızdı. Kozmosun yeni bilimsel anlayışı, tutulmaya başlayan mekanik dünya görüşü ve geleneksel Aristoteles düşüncesine felsefi zorluklar hakkında tartışmalarla karşılaşacaktı. Bu dış etkiler, Yahudi teolojisinin iç söylemlerine bir kontrpuan sağladı ve gerçekliği ve insan durumunu anlamak için alternatif çerçeveler sundu. Spinoza'nın Yahudi felsefesiyle etkileşimi Talmudik gelenekle sınırlı değildi. Yahudi düşüncesini felsefi geleneklerle, en önemlisi Maimonides ile sentezlemeye çalışan önde gelen Yahudi düşünürlerin eserlerine maruz kalacaktı. Maimonides'in kutsal yazıların alegorik yorumları ve Aristoteles felsefesini Yahudi inancıyla uzlaştırma girişimiyle şaşkınlar için rehber, Spinoza'nın şüphesiz çalışacağı sofistike bir entelektüel katılımı temsil ediyordu. Maimonides'in akıl ve vahiyin uyumluluğunu gösterme çabaları. Eli dini ortodoksiyi koruyarak, daha sonraki düşünürlerin bu uzlaşmanın sınırlarını daha da ileriye götürmesinin yolunu açtı. Bu felsefi soruşturma mirasını Yahudilik içinde miras alan Spinoza, geleneklere dayanan olsa da, nihayetinde onu yerleşik sınırlarından uzaklaştıran sonuçlarını çıkarmaya başladı.
Topluluğun beklentisi, bu titiz eğitimin Yahudi hukukuna ve inancına sadık bir bağlılık yaşamına yol açacağıydı. Bununla birlikte, Spinoza için, eğitiminin sağladığı eleştirel sorgulama araçları, topluluğun cevaplamaya hazır olmadığı sorularının kilidini açmaya başladı. Kutsal yazılarla ilgili derin çalışması, felsefi ve bilimsel akıl yürütmeye maruz kalmasıyla birleştiğinde, onu geleneksel yorumları sorgulamaya yönlendirdi. İncil'i Tanrı'dan doğrudan, gerçek bir dikte olarak değil, belirli tarihsel ve kültürel bağlamlarda insan yazarları tarafından üretilen metinlerin bir koleksiyonu olarak görmeye başladı. Kehanet anlayışı F'yi değiştirmeye başladı.